MHP lideri Devlet Bahçeli, Türk Gençliği Kurultayı'nda önemli açıklamalarda bulundu. İşte Bahçeli'nin konuşmasından satır başları. Türk gençliği kader birliğimizin irade gücüdür. Yönü doğru olanın yükü ağırdır. Eğri bacadan doğru duman çıkmayacaktır. Sizler eğilmez başın, çökmez dizin, bükülmez bileğin timsallerisiniz. Sizler büyük Türkiye'yi gerçekleştirecek olan ülkücülersiniz. Şuur varsa yılgınlık kaybolur. Sizler Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünün kutup başlarısınız. Tarihin derinliklerinde altın çağlarımız vardır. Sert çizgili bölünmelerin önünü kesecek, şer cephesinin uykularını kaçıracak. Kim var diye sorulduğunda biz varız. Türk gençliği, bekamız ve milli damarımızın can damarıdır. Türk ve İslam düşmanlarını korku dağları saracaktır. Dikkat edin, tüm gözler üzerinizdedir. Temkinli olmalısınız, tedbirli olmalısınız. Sağduyulu ve soğukkanlı harekete mecbursunuz. Uyuyor musunuz, uyanık mısınız? Bunu analiz ediyorlar. Rehavette misiniz, tetikte misiniz? Bunu araştırıyorlar. Dağınık mısınız, hazır mısınız? Bunu merak ediyorlar. Cevap, söz, karar sizdedir, sizindir. MHP her zaman hedefe konulmuştur. Biliyorlar ki bu davayı geçmeden Türkiye'yi geçemezler dediği konuşmasının devamı şöyle.
Milliyetçi ülkücü gençliğe iftira atanlar bilsinler ki iftirayla olmadık, iftirayla ölmeyiz. Türk gençliğini çıkarları uğruna istismar yarışına girip ihanet şarlatanı bir senaryo kapsamında yaygınlaştırmak için körpe dimaları kullanmaya heves edenler günahın ve zilletin pençesindedir. Düşüncesi ne olursa olsun, siyasi ve ideolojik tercihi nasıl tezahür ederse etsin, kökeni ve doğduğu yer nereyi gösterirse göstersin, bu millet benim, bu vatan benim, bu bayrak benim diyen her kardeşimi kucaklıyor, pürüpak alınlarından öpüyorum. Boğaziçi Üniversitesi rektörünün otomobiline yarı çıplak çıkıp üzerinde tepinen mahlukatın Türk gençliğine mensup olması imkansızdır. Üniversite kapılarında polise, öğretim üyelerine, üniversite yönetimine meydan okuyan, taş atan, ellerinde sopayla dolaşan, önüne gelene hakaretleri saydıran, kimi gördüyse sövüp sayan bir güruhun Türk gençliğini değil, hain planları temsil ettiği çok açıktır. Bunlar ne öğrenci ne de gençtir.
Bunlar Türkiye düşmanlarının üniversitelere sızdırmaya çalıştıkları nöbetçi ve niyeti karanlık taşeronlardır. Bize kimse haktan, hukuktan, adaletten, eğitim özgürlüğünden, ondan bundan bahsetmesin. Biz kimin neye hizmet ettiğini, ederini, alçak emellerini gayet iyi biliyoruz. Öğrencilerimizin haklı talepleri, meşru beklentileri, yurt, barınma ve günlük maişet kaygıları makul ve mantıklı ihtiyaçların seslendirilmesidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti temel insani istekleri karşılamakla mükelleftir. Kaldı ki yapılan da budur. Ancak yurt diyerek banklarda yatmak da neyin nesidir? Üstelik bu reziller terör örgütü bağlantılıdır. Bunlar genç veya öğrenci değil, ajan provokatörlerdir.